Yeşilyaka meyvelerin ve sebzelerin bol olduğu bir köy. Her taraf bağlık bahçelik. Toprak çok bereketli. 5-6 metreden sondajla su çıkarıyor köylüler. Özellikle elmacılık önemli bir geçim kaynağı. Hemen her köylünün bir meyveliği var. Köylüler bütün zamanını elma bahçelerinde geçiriyor. İlaçlama ve sulama ise en fazla vakitlerini alan uğraş. Çocukları gibi ilgileniyorlar ağaçlarla. Sonuçta bir ağaçtan bir tondan fazla elma alabiliyorlarmış. Elmalarını ya bahçede satıyorlar ya da toplayıp soğuk hava depolarına yerleştiriyorlar. Köyde elmacılığın başlangıç tarihi oldukça erken. Daha 25 yıl öncesine kadar hayvancılıkla geçiniyorlarmış. Yazları yaylada yaşıyor, kışları ovada. Her ailenin sürüsü varmış. Derken toprağın sırrını keşfetmiş insanlar. 5-6 metreden suyun çıktığını, her ne ekerlerse alabildiklerini fark etmişler. Ve üzüm, elma, kiraz, şeftali yetiştirmeye başlamışlar. Bir anda bağ ve bahçeler kaplamış köyü. Adı eskiden Haydanken, köylünün arzusu üzerine yakın tarihlerde Yeşilyaka olmuş.